Hemen abi buyur. Biz teşekkür ederiz.
Oğuzhan Bey, Çağrı Bey beraber alalım diyelim.
Eyvallah buyurun.
Efendim hemen merhabalar diyelim. Kafa'nın onuncu yılı neler söyleyeceğiz bugün için?
Selamlar. Evet. Ee, Kafa Dergisi'nin doğuşuna da şahitiz. Candaş abi hem abimiz hem en yakın arkadaşlarımızdan biri. Bugün de hakikaten nasıl on yıl geçti anlamadık.
Hı hı.
Ee, bu geceyi de aslında hep beraber planladık bütün yaz. O yüzden biz olmazsak olmazdı diye düşünüyorum. <laughs> Ee, hayırlı olsun nice on yıllara.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Hele ki ülkede dergiciliğin artık neredeyse bitmeye yaklaştığı bir dönemde ee, çok mutluyuz. Bu kadar başarılı, bu kadar tirajlı, bu kadar okunan, bu kadar kaliteli bir dergi dergimiz olduğu için.
Hı hı. Siz neler söyleyeceksiniz Çağrı Bey?
Oğuzhan Bey'e sonsuza kadar katılıyorum.
<laughs> Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar katılacağım.
<laughs> Sonsuza kadar.
Evet abi.
Bak yarın bir gün başka bir şey söylerim, saçmalarım. Sonsuza kadar katılma bana.
Ben öyle bir şey olacağına inanmıyorum. Kesinlikle arkadaşım her
Siz de yan yana
Peki, teşekkür ederim.
zaman katılıyorum.
gördüysek o zaman yeni projelerde geliyor demektir
Biz yirmi dört
Evet.
aslında.
saat yan yanayız.
Evet.
Evet, siz bizi görmediğinizde de yan yanayız.
Hı hı.
Ee, şarkılar yapıyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Çağrı Bey aranjesini yapıyor. Sevdiğimiz arkadaşlarımıza hediye ediyoruz. Bazen biz söylüyoruz.
Şarkılar veriyoruz, evet.
Ee, her şey yolunda, çalışmaya devam.
Efendim hayırlı olsun diyelim ilk öncelikle.
Çok teşekkür ederiz.
Hazal Hanım'la yeni bir ilişkiye başladınız. Bugün de onun da tiyatro
Magazin.
İlişki varsa ben böyle.
oyunu vardı. Evet. <laughs> Tiyatro oyunu vardı. Ziyaret etme şansınız oldu mu?
Tiyatronun değil, yeni dizisinin galası vardı.
Hı hı.
Sanıyorum bu son tatsız hadiseler yüzünden e, iptal oldu.
Evet, iptal oldu.
E, o yüzden bugün böyle bir garip tatsız bir gün yani.
Evet. Efendim herkes çok merak ediyor. İlişki nasıl başladı diye aslında. Ee, çok gizli kapaklı oldu birazcık ve bir anda e, karşımızda görünce de biz de çok şaşırdık aslında.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben böyle soruları cevaplarken hep utanıyorum Işık abiciğim.
Evet. <laughs>
Ee, işte nasıl yazıldıysa öyle başlamıştır diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Her şey yolunda diyeyim. Çok şükür.
Hı hı.
Keyfimiz yerinde. Mutluyuz. Ee, nazar değmesin.
Amin diyelim efendim.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Hep e, utanıyorsunuz farkındayım.
Kaçıyorum. Evet, utandım. Benim yanaklarımı kızartma hadi ne olur.
O zaman tamam, teşekkür ediyorum.
Eyvallah bir tanesi.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin herkese. Eyvallah. Harikasın abi ya.
Sağ olun abi. Ne yapıyorsunuz?
Tabii ki, ne demek, ne demek. Tabii ki.
Kim çekiyor?
Teşekkür ederim.
Abi ben alıyorum.
Hoşçakalın, iyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oğuzhan Bey merhabalar diyelim hemen. E, Kafa Dergisi'nin onuncu yılı ilk öncelikle.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Çok mutluyum. Davetli olmak da beni çok mutlu etti. Zira Kafa Dergisi'nin abonesiyim, fanıyım.
Hı hı.
Sevgili Candaş Tolga'nın davetiyle geldim. Bakalım.
Hı hı. Efendim e, yaptığınız programlar Türkiye değil artık dünya konuşuyor.
<laughs> Estağfurullah.
Neler söyleyeceksiniz bu program için? Son yaptığınız programda özellikle ünlüleri konuk almanız çok da konuşuldu. Yorumunuz ne olacak bu konu hakkında?
Yani orada tabii mesele ünlülerimizin o konuya destek olmasıydı.
Hı hı.
O konu için çalışan, yıllardır çalışan insanlara sadece aracılık yaptık. Yani bu benim oturup yıllarca hazırladığım bir program değildi. Ben yalnızca o mücadeleci kadınların emeğini milyonlarla buluşturmakla görevliydim. Görevimi yaptım.
Efendim siber saldırılarda oluyor aslında baktığımız zaman. E, programınız olsun, kanallarınız olsun diyelim. Neler söyleyeceksiniz bunun için? Bunu neye yoruyorsunuz artık?
E, teknolojinin değişimi, bunu iyiler mi kullanacak, kötüler mi kullanacak onu görüyoruz.
Hı hı.
Şu anda dengeli gidiyor. Kötüler ne yaparsa yapsın, iyiler onun karşılığını veriyor. Ama tabii bir güç dengesi, bir güç savaşı diyebilirim bu teknolojik savaşlarla alakalı.
Hı hı.
E, umarım iyiler kazanır.
Hı hı. O zaman çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi, iyi günler dilerim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet. Ben bir fotoğraf alacağım. Işık Bey pardon. Evet, önce tekli sonra ikili alalım. Hazal Hanım hoş geldiniz. Buradayız. Gizem Hanım. Alıyor muyuz Sercan abi? Evet, buyurun. Biraz solunuzu alacağım sizin. Teşekkürler. Evet, hoş geldiniz. Ben tamamım. Röportaj. Sercan Bey tamam.
Merhabalar diyelim. Ee, bugün de sizin bir galanız vardı. Yakın dostunuz Gizem Hanım da İzmir'den atladı geldi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Yakın dostluğunuz için ilk öncelikle.
Ya işte nasıl arkadaşız görüyor musunuz?
Ya
<laughs>
Ben şeyler arası.
birbirimizin tabii, birbirimizin etkinliklerine tabii ki gidiyoruz. Yanında oluyoruz birbirimizin. Bugün de buraya işte Kafa'nın onuncu yılını kutlamaya geldik.
Hı hı.
İçeri gireceğiz arkadaşlarımızın yanına.
Neler söyleyeceksiniz efendim siz de e, arkadaşınız için o kadar yol geldiniz aslında.
Arkadaşım için o kadar yol geldim. Çünkü o da beni hiçbir zaman yalnız bırakmıyor.
Dostunuz pardon. Hı hı.
Evet.
Biz böyle galalara birlikte uğrumuza inanıyoruz. Birlikte katılıyoruz.
Hı hı.
Bugün böyle oldu. Buradayız. Ee, eğleneceğiz bence içeride.
O zaman birazcık da dostluktan bahsedelim.
Evet, tatlı geçecek.
Bu dostluk nasıl e, başladı ve bu kadar sıkı fıkı nasıl olundu diye soralım. <laughs>
Yani ya çok oldu yani
Nerede biz?
Hı hı.
işte beraber e, aynı, aynı ajansta çalışıyorduk.
Hı hı.
Beraber e, çok fazla yere gittik geldik.
Evet.
Dost olduk işte, kaç yıl oldu.
Sorunsuz bir arkadaşlığımız var.
Evet.
Bence onunla ilgili çok şeyiz.
Yormuyoruz birbirimizi. Evet.
Evet, hiç böyle aramızda bir küslük, işte niye aramadın, niye sormadın, niye koptuk. En, en rahat arkadaşlık, o yüzden böyle uzun da sürüyor.
Hı hı. Özel hayatlarda konuşulur mu efendim? Genelde dostlar arasında hep konuşulur bu özel hayatlar ama sizin de e, var mıdır, birbirinizle paylaşır mısınız özel hayatlarınızı?
Yo, biz hiç özel bir şey konuşmuyoruz Hazal'la.
Hiç konuşmuyoruz. Yakın arkadaşız ama hiç konuşmuyoruz.
<laughs> Özellikle şunu sormak istiyorum o zaman.
Çağırıyorlar mı? Tamam. Evet.
Hayırlı olsun diyelim. Oğuzhan Bey'le güzel bir birlikteliğiniz var.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Nasıl başladı bu birliktelik?
Çok mutluyuz, çok keyifli.
Hı hı.
Ee, yakın arkadaşlarımız var ortak.
Ama önce benimle birlikteydi.
Öyle tanıştık.
Evet.
Hadi bakalım.
<laughs>
Berkay ve e, Berfu Hanım bir fotoğrafla başladı aslında
<laughs>
Evet.
bu. E, ifşa mı desek aslında buna, yoksa <laughs> nasıl yorumu?
Abi Berkay hep böyle şeylerin önüne atlıyor. Önce ben patlayacaktım.
Evet.
Bunu da söyleyeyim buradan ama o önden almış oldu.
Kısmet size olmadı mı efendim?
Şimdi kaçırıyorum. Hayır, görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Bendeyiz şu anda.
Dur gözlüğü takayım ha.
Tamam.
Hiçbirinizi görmüyorum ki.
Tamam. Yok, bekliyorum.
Ha, şey, aa, hoş geldiniz.
Şu an bendeyiz. Buradayız. Buradayız. Teşekkürler.
Efendim hayat gözlüksüz olmuyor galiba diye girelim hemen.
Ha, yani yaş ilerledi, uzak yakın bir arada.
<laughs> E, Kafa'nın onuncu yılı neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Evet. E işte kuruluşundan itibaren var.
Biraz sola kayar mısın?
Birlikte büyüdük e, on yılda. Kafa bizim kıymetlimiz, Kafa Dergisi. E, nice on yıllara. Yani uz- uzun sürdürmek bir dergiyi Türkiye'de kolay değil. Hiçbir ülkede kolay değil ama burada daha da zor. O büyük bir başarı benim için. İnşallah güzel günler olur daha.
Çarkıfelek'i de sormak istiyorum efendim hemen. Neler söyleyeceksiniz? Harika izleniyor, harika gidiyor.
Evet evet. İyi gidiyor ama şimdi bir aradayız. Ee, <clears throat> bakalım koşullar uygun olursa tekrar devam. Çünkü epey bir yaptık yani elli, elli, elli küsür tane yaptık.
Hı hı, evet.
Ee, yeni bir halde, yeni kendi dokumuzda yaptık. İnsanlar da sevdi.
Efendim, ülkemiz menfur bir terör saldırısıyla yıkıldı. Bu konuda birkaç cümle rica etsek size.
Ee, yani <laughs> benim yaşım Türkiye'de yeteri kadar kötü olaya tanıklık etti. E, bu da onlardan bir tanesi. E, her seferinde şunu söyleriz. Ya bir daha böyle şeyler olmasın. Özellikle gençler için, çocuklar için. Ama hep de oluyor. E, buradan benim çıkaracağım, benim tecrübemle çıkaracağım. Tabii ki olmasın. Yani e, güzel günleri hak eden bir toplumuz biz. Ama oluyor. Galiba olacak da çünkü biz herhalde öyle bir coğrafyadayız ki e, yani bu, bu güzel memlekete kıyıyorlar bence.
Ben bilgi kirliliği olmaması adına sosyal medya tümüyle bir yasaklandı ama bu sanki birazcık daha fazla bilgi kirliliğine sebep verdi. Her kafadan bir ses çıktı. Bu yasakları doğru buluyor musunuz?
Vallahi yasak değil de şimdi öyle bir çağdayız ki aslında hani lafı buradan gönderiyorsun öbür taraftan sosis olarak çıkıyor.
Aynen.
Değişik bir çağdayız yani. Ben zaten çok mesafeliyim. İşte daha çok hani o şimdiki X eski Twitter onu kullanıyorum. Orada duygularımı, tecrübelerimi falan paylaşıyorum ediyorum. Ya aynen şöyle aslında özeti fikrim şu. Şimdi sosyal medya muhteşem bir icat. Tıpkı uçak gibi. Uçak da bence çağların en büyük e, icadı. İnsanlar kavuşsun, çabuk gitsin, gelsin, hayatı kolaylaşsın. Ama o aynı icat çocukların üstüne bomba da atıyor. Sosyal medyada aynen öyle. Yani muhteşem bir icat, yüz yılın icadı, insanlığın en büyük icadı son yıllarda. Ama aynı icat e, ne bir katliama da sebep olabiliyor. E, baştan aşağı yalanlarla dolu bir yere de sürükleyebiliyor. Bu, burada bireysel önlemler devreye giriyor. Kişisel olarak tercih edeceksin, dikkat edeceksin, tuzaklara düşmeyeceksin. Çok, çok tuzaklı bir yer ama olmasın diyemem, yasaklansın diyemem çünkü gerekli çağ böyle. Yani biraz bireysel tercihlere, bireysel eğitime kalıyor iş. Ee, böyle durumlarda Türkiye'de çok kötü ama tabii yasak da iyi bir şey değil. Yani Türkiye'de çok kötü şeyler oluyor ama hep de kötü şeyler olmaması lazım. Biraz da onu da beslememek lazım. Kötüyü de paylaştıkça çoğalıyor falan. Bu fasit bir daire aslında. Nereye dönersen dönelim içinde kalıyoruz. Şimdi benim hani biraz daha hani tecrübe falan olduğu için ben aslında bunları gençler için söylüyorum. Çünkü bana göre e, bu kötü oylar, e, olaylar silsilesi Türkiye'de bitmiştir.
Yani sizin için daha zor. Ya bundan elli yıl önce de öyleydi, kırk yıl önceydi. Yani seksen darbesinde ben üniversite birinci sınıf öğrencisiydim. Ee, düşün seksen darbesinde. Ee, sonra anlamadık ne oldu ama sonra anladık ki Türkiye'nin geleceği çalınmış o gece yani. Ee, inşallah öyle şeyler olmaz. Bugün de hani yitirdiklerimize, yakınlarına, bütün ülkeye başsağlığı diliyorum. Ve e, hepimizin başı sağ olsun.
Çok teşekkür
Yani sonuçta bir komşumuzun, bir arkadaşımız, dostumuzun çocuğu vefat ediyor, şehit oluyor öyle şeylerde. İnşallah ya özet bir şey söyleyeyim. Ya şu toplum güzel günler hak ediyor ya. Sizce hak etmiyor mu yani?
Kesinlikle. Kesinlikle efendim.
Bence hak ediyor. Yani yeter hakikaten yani. İnşallah olumlu bakalım. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
on yaşında neler söyleyeceksiniz bugün için?
Evet. Ee, hayırlı olsun öncelikle kendilerine.
Hı hı.
Ee, zaten favori olarak takip ettiğimiz Kafa Radyo, Kafa Dergi, Kafa T V e, çok başarılılar ee, ve yani akıcı bir şekilde kendilerini izletiyorlar, okutuyorlar ve dinletiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden nice on yaşları olmasını diliyorum. Ee, bakalım.
Genelde e, Rıza Bey'i yanınızda görüyoruz. <laughs> Düşmanınızı ama bugün düşmanınız yanınızda değil. Uzaklara mı gönderdiniz düşmanınızı?
<laughs> Ee, Kubilay Fransa'da, MIPCOM'a gittiler onlar, e, İnci Taneleri için Cannes'a gittiler.
Hı hı.
Rıza abiyle de haberleşemedik bugün nedense.
Hı hı.
<laughs> O, onun başka bir planı vardı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, onun dışında zaten setteyiz sürekli. Devam ediyoruz.
Cannes Film Festivali'ni hemen sormak istiyorum.
Film festivaline değil, MIPCOM'a gittiler.
Ee, özür dilerim. Evet, e, herkes orada.
Aha. Evet.
Siz buradasınız. Bir Cannes hayali var mı artık?
Var tabii ki. Var tabii ki, olmaz mı?
Hı hı.
O kırmızı halıda yürümek hepimizin hayali zaten, e, ustalarımızdan gelen bir şey.
Hı hı.
E, örnek aldığımız ustalarımıza. E, tabii ki bir kırmızı halı ve orada güzel bir konuşma yapma hayalimiz var.
Konuşmayı kafanızda tasarladınız mı şimdi?
<laughs> Var tabii.
<laughs> Ya da bugün e, <laughs> ilk söyleyeceğiniz kelime ne olurdu o, o sahnede?
Var, var. O sahnede ilk söyleyeceğim şey ne olurdu? Ee, Yılmazlar var olsun derdim ben herhalde.
<laughs> O zaman çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Aynen.
İyi eğlenceler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Haberiniz olsun. Önce fotoğraf sonra.
Fotoğraftayız Onur Bey, hoş geldiniz. Sonra bendeyiz.
Hocam son olarak buradayız. Hocam kısa.
Hocam fotoğraftan sonra bendeyiz. Sonra bendeyiz. Çok şıksınız öncelikle.
Teşekkür ederim.